Meşe meşeye benzer. Mala barkın çune varane Devrindi rindi var. Mala barkın çune varane Devrindi rindi varane. Memir pismamo, memir memir memo, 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 memir memir memo, memir. Evet, hep beraber ne yapıyoruz? Alkış, alkış, alkış yapıyoruz. Mercan kızsa hevleri mercan. Le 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 le.
Verelo bankiye, verelo la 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 la, Reşa levendiye, bankiye, tu gelemini. Verelo bankiye, tu hela la dilemini. Reşa levendiye, bankiye, tu gelemini.
Yüce dağdır inanın Resulü ölmedi sağdır. Arafat dağda.
Ya Rabbi, amin diyen kardeşlerimizin yuvalarında eğer huzursuzluk varsa yuvalarına huzur ihsan eyle. Peygamber-i Zişan Efendimizin Hazreti Ayşe annemiz, Hazreti Hatice annemize bütün evliliklerindeki olanlardan Müslüman olarak kalmayı ve şehadetle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek çene kapayan evlatlardan olmasını.